Bir şey söyle. Hangi hayale seviniyorum ben kaç gündür? Hani biliyordu bizi abim Adem. Yalan mı söyledin sen bana?
Fidan, bir sakin ol, anlatacağım her şeyi.
Neyi anlatacaksın Adem? Ben sana mı inanayım? Bu gözümle gördüğüme mi?
Murat'ı aradım ben söylemek için. Söyleyeceğim tek bir cümleydi. Fidan'ı seviyorum kardeşlik diyecektim. Operasyona gidiyorum deyince ben dilim tutuldu, söyleyemedim, sustum. Ardından bu mektup geldi. Sana olan sevdamdan sustum kaldım.
Bana niye söyledim dedin o zaman?
Söylemedim Fidan. Sen öyle sandın, yanlış anladın beni.
Ya madem ben yanlış anladım. Niye bana doğrusunu söylemedin Adem? Niye söylemedin bana? Niye sakladın mektubu?
Seni, seni düşündüğümüz için söyleyemedik.
Başından beri sen de biliyordun. Sen de biliyordun başından beri mektubun ikiniz için olduğunu. Gözümün içine baka baka kandırdınız beni.
Bu ne biçim laf Fidan? Sen tanımıyor musun beni?
Benim tanıdığım Adem bana ölse yalan söylemez. Beni kandırmaz. Benim kardeşim dediğim Esma arkamdan iş çevirmez.
Arkandan iş çevirmedik Fidan. Seni düşündük sadece.
Neydi niyetiniz? Bana nasıl söyleyeceğinizi mi bilemediniz?
Sen benim niyetimi nasıl sorgularsın Fidan? Hiç mi güvenin yok bana? Bana bak bana. Kimim ben, bana bak.
Fidan, böyle bir şey nasıl düşünürsün?
Benim gözümle bak. Benim gönlümle sev. Dediği ben miyim? Benim için mi yazılmış bu mektup?
Murat böyle bir şey bilse bunu yapar mıydı? Ha? Fidan, senin sevdiğin adamı kabul edebileceğimi nasıl düşünürsün?
Sevdim seni ben Fidan. Bir başkasına nasıl bakayım ben?
Madem öyle. Ben niye sizden değil de İlyas'tan öğrendim bunu o zaman?
İlyas mı söyledi sana bunu?
İlyas ya. O sözüne güven olmaz. O kötü dediğin İlyas.
Adem Kozlu bizimle geliyorsun. Hakkında tarihi eser kaçakçılığıyla ilgili ihbar var. Arkadaşların gözaltına alındı. Karakolda öğrenirsin gerisini.
Ne kaçakçılığı komutanım? Ne ihbarı?
Komutanım bir müsaade edin, bir, bir konuşsaydım.
Olmaz. Götürün.
Fidan! Ne olur inan bana Fidan. Sana olan sevdamdan şüpheye düşme. Ne olur inan.
Hadi Adem.
Fidan, ne olacak şimdi? Ne yapacağız?
Sen ilgilenirsin artık. Ne de olsa vasiyet senin içinmiş ya Esma.
Fidan.